K- okay. Alayına gider, parasını verelim de konuşmayın yeter Artık beş kilo da bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Yok bizde hayal, alayına gider Parasını verelim de konuşmayın yeter Artık beş kilo da bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Düştüysen kalk gel kendine Daha izi yok bak arkana Düş kırıkların oldu Sen makinasın makina Dede. Sen makinasın makina Seçim yapca o ün mü ben mi dersen Ünü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşta Kemik yağ doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne sok her para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanır bir önceden Umutlarımızı yıktı bölgeler Korkmuyordu gülümden Dilimdeki benim değil onu koydu abiler Sanki diyecek kalanı kurşunların halleder Partiler ve oteller Şahin Denin, şimdi ise Mercedes Artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemi Bu şehir beni peşindi sen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yüksekler derinliğe Düştüysen Üzerine gelse de Sen makinasın makina Düştü sen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden indi Tüm Dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina şey karakterim ya Hala aynı kişi hala var iddiam Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam Eskidi gibi ama hala dolu makina Bulutların üstündeyim tek başıma paradis İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay Mevzularda şiştim aynı get back to kriz Kriz masasına diz es yes Otomatik vites benz test yala Sade varoşları gez bütün tikileri ez Gerek duymuyorum rek lama Bizi bitir bu shit ya. Dostların başa bakar düşmanın ayağı Yok bu düşenler sadece hayal. hayal Ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yüksek derdenin gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina